Herkese merhabalar, ben Türkan, kanalıma hoş geldiniz. İlk videom olması sebebiyle size birazcık kendimden bahsedeceğim. Ben 2023 yılında Atatürk Üniversitesi İngilizce Öğretmenliği bölümünden Eğitim Fakültesinden mezun olmuş bir İngilizce öğretmeniyim. Yaklaşık 4-5 yıldır özel sektörde İngilizce dersler veriyorum ve bunların hepsi genelde çocuklarla beraberdi. Genelde hep çocuklarla çalışma fırsatı buldum ve geçen yıldan itibaren de kendi işimi kurdum. Artık Instagram'da Kid English with Türkan hesabı üzerinden çocuğunu çift dilli yetiştirmek isteyen ailelere yardım ediyorum. Bu hesapta çocuğunuzu çift dilli yetiştirirken kullanabileceğiniz cümleleri, oyunları, çizgi filmleri, size yol gösterebilecek, rehberlik edecek önerileri ve yapmamanız gereken veya yapmanız gereken şeyleri paylaşarak sizlere rehberlik ediyorum. Hesabımı bilmeyenler için de şuraya bir yere fotoğrafını bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz. Ayrıca açıklama kısmına da hesabımın linkini ve adını bırakıyor olacağım. Beni Instagram üzerinden de takip edebilirsiniz. Öncelikle bu kanalı açma sebebim Türkiye'de çok fazla bu tarz şeyler görmemem açıkçası. Biliyorum çok fazla kişi çocuğunu İngilizce öğretmek istiyor. Çok fazla kişi çocuğunu çift dilli büyütmek istiyor. Kendi takipçilerimden de yola çıkarak, kendi çevremden de yola çıkarak bunu söylüyorum. Ancak bu yolda çok fazla rehberlik edecek videolar göremedim. Yani çok fazla içerik göremedim. Elbette yapan çok kıymetli meslektaşlarım var. Ama ben istiyorum ki işler biraz daha profesyonel olsun, biraz daha detaylı bilgiler olsun, biraz daha işinizi kolaylaştıracak, rehberlik edecek yöntemler olsun, yollar olsun, materyaller olsun. Bu kanalda bunların hepsini bulabileceğimizi düşünüyorum. Aslında Türkiye'de çift dilli çocuk büyütmek başlı başına bir mesai ne yazık ki. Neden böyle? Çünkü siz annesi babası olarak veya bazen sadece annesi olarak böyle bir işe girişmeye karar veriyorsunuz. Harika, çok güzel bir iş. Ancak bazen babalardan bile destek gelmiyor. Hani akrabayı, aileyi bir tarafa bırakıyorum. Bazen cidden sadece babalardan bile bir destek beklerken babalar bile bu konuya pek destek vermek istemiyor. Çünkü neden? Ülkemizde ne yazık ki İngilizcenin değeri çok fazla bilinmiyor. Ancak hepimiz farkındayız ki İngilizce artık bizim hayatımızın bir ayrılmazı. İlla tatil yerleri de değil. Bugün İstanbul'da herhangi bir yere giderseniz veya başka bir şehirde herhangi bir yere giderseniz önümüze yine her zaman İngilizce çıkıyor. Bu yüzden ben istiyorum ki çocuklar altın çağındayken, 0-6 yaş arasındayken veya ilkokul düzeyindeyken, ortaokul düzeyindeyken, algıları, kapasiteleri daha yüksekken, daha açıkken bu yaşlarda İngilizce öğrenebilsinler. Öncelikle bana en çok gelen sorulardan başlayayım. İngilizce bilmem şart mı? İngilizce bilmiyorum ama çocuğuma İngilizce öğretmek istiyorum. Türkiye'deyiz, çocuğum sadece benden İngilizce duyuyor, dışarıdan hiçbir şekilde İngilizce duymuyor, sadece ben yeterli olabilir miyim? Günlük hayatımıza İngilizceyi nasıl katabilirim, neler yapabilirim, çocuğuma İngilizceyi nasıl vermeliyim, direkt İngilizce mi konuşayım yoksa başka şeyler mi yapayım diye bir sürü sorular geliyor bana.
Bunların hepsi neden geliyor? Çünkü çok fazla bilgi eksikliğimiz var. Çok fazla bilgi açıklığımız var. Ama ben bu kanalda bu bütün soruların cevaplarını bulabileceğimizi düşünüyorum. O zaman ilk videomuzun konusu olan Türkiye'de çift dilli çocuk büyütmek mümkün mü sorusunu biraz inceleyelim. Yaptığım araştırmalar, okuduğum makaleler, incelemelerim, deneyimlerim, gördüklerim, duyduklarımı dayanarak size biraz bu konu hakkında konuşmak istiyorum. Evet, Türkiye'de İngilizce bilen çocuk büyütmek mümkün. Eğer İngilizceniz yoksa ve böyle bir şeye girişmek istiyorsanız size tavsiyem bu konuda bir destek almanız. Eğer İngilizceniz varsa ve bunu kendi başınıza da yürütebileceğinize inanıyorsanız internet zaten bu konuda derya deniz. Peki hocam biz nereden başlayalım, nasıl ilerleyelim, bunları nereden bulalım diyorsanız anlatmaya devam ediyorum. Birincisi, günlük rutinlerle İngilizce konuşun. Sabah kalktığınızda hep aynı cümleleri çocuğunuza kullanabilirsiniz. Bu hiçbir sıkıntı yaratmayacaktır. Çünkü çocuklarda tekrar çok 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 önemlidir. Sabah kalktınız, dediniz ki "Good morning, did you sleep well? How was your day? How was your sleep? Did you have a nightmare?" tarzı artık klasikleşmiş cümleler kullanabilirsiniz. Bu cümleler sayesinde çocuklar bir süre sonra artık bu cümleleri içselleştirmeye, öğrenmeye, kalıcı hafızasına geçirmeye başlayacaktır. Bir süre sonra çocuğunuz konuşuyor olsun veya konuşmuyor olsun artık bunlara tepki verecektir. Bu tepki sözel olabilir, mimiksel olabilir, el hareketi olabilir, göz açıp kapatma olabilir, her şey olabilir. Bu size anladığını gösterecektir. İkincisi kitap okumak. Çocuğunuzun seviyesine uygun kitaplar almalısınız. Hocam çocuğumun seviyesini nereden bileceğim? Öncelikle çocuğunuz 1-2 yaşlarındaysa tek kelimelik kitaplar bakabilirsiniz. Veya ilerleyen yaşlardaysa birkaç kelimeden oluşan cümleler bulabilirsiniz. Artık hani böyle 4-5, 5-6 yaşlarındaysa biraz daha hikaye tarzında kitaplar kullanabilirsiniz. Biliyorum ülkemizde ne yazık ki İngilizce çocuk kitapları çok çok pahalı ama yüzlerce almanıza gerek yok. Bir iki tane alın, onları sürekli okuyun, tekrar tekrar okuyun. Bunun hiçbir zararı yok. Aksine tekrar tekrar yapmak çocuğunuzun o kitabı tamamen içselleştirip öğrenmesini sağlayacaktır. Bu yüzden burada tekrar tekrar okumaktan hiç kaçınmanıza gerek yok. Kitap alamadınız diyelim, internette de artık gerçekten çok fazla PDF bulunmakta yabancı kitaplar üzerine. Bunları çıktı alıp kitapçıda, fotokopicide bastırıp bu şekilde de okuyabilirsiniz. İlla elinize kitabı almanıza bu şekilde paralar vermenize gerek yok. Eğer ekran saatiniz varsa PDF'leri telefondan açarak, tabletten, bilgisayardan açarak da çocuğunuza gösterebilirsiniz. Tabii benim gönlüm her zaman somut materyallerden yana. Çocuk dokunmalı, görmeli, ellemeli diye düşünüyorum. Üçüncüsü oyunlar. Oyunlar çocuklar için gerçekten çok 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 önemli. Çocuklar oyunlarla beraber çok güzel öğreniyor. Hiç zorlanmadan öğreniyor, rutinlerle öğreniyor. Bu yüzden oyunlar çocukların hayatında gerçekten çok önemli bir yere sahip. Oyunlarla beraber çok güzel konular öğretebilirsiniz. Renkler, hayvanlar, taşıtlar, Şekiller, sayılar, bütün konuları oyunlarla beraber çocuğunuza çok faydalı bir şekilde öğretebilirsiniz. Hocam ben oyun üretemiyorum, oyun düşünemiyorum, çok fazla yaratıcılığım yok, oyunu oynarken hangi cümleleri kullanacağımı bilemiyorum diyorsanız da eğer şuraya kendi kitabımı bırakıyorum. Kendim yazdım diye söylemiyorum. İçerisinde 100 tane oyun var, oyun fikri var ve her oyun için oynarken kullanabileceğiniz İngilizce cümleler bulunmakta. Bu kitabı satın almak için açıklama kısmına link bırakıyor olacağım. Şuralara bir yere de eklersem eğer ekleyeceğim. Ona tıklayarak yine satın alabilirsiniz. Dördüncüsü şarkılar ve çizgi filmler. Şarkılar çocukların hayatında çok önemli bir rol oynuyor. Biz bile yetişkinken şarkılarla bir şeyleri ezberleyip çok kolay bir şekilde öğrenebiliyoruz. Çocuklarda da bu durum aynı böyle ilerliyor. Şarkılar ritmik sesler olduğu için çocuklar konuları şarkılarla beraber çok güzel öğrenip akıllarında tutabiliyorlar. Mesela oyunlarla beraber renkler konusunu öğretmek istediniz diyelim. Renkler konusunu oyunlarda toplarla veya kartonlarla, ayıcıklarla, oyuncaklarla beraber öğrettikten sonra renklerle alakalı bir şarkı bulup çocuğunuzun beyninde o konuyu pekiştirebilirsiniz. Bu konuyu kısaca özetlemek gerekirse Türkiye'de çift dilli çocuk büyütmek mümkün mü sorusuna cevap aradık ve 4 maddede aslında mümkün olduğunu göstermiş olduk. Neydi bu maddeler? Birincisi günlük rutinlere İngilizce katıyoruz. İkincisi İngilizce kitap okuyoruz. Üçüncüsü İngilizce oyunlar oynuyoruz ve dördüncüsü şarkılar ve çizgi filmlerden destek alıyoruz. Tabii burada en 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 önemlisi bir gün oyun oynayıp bir gün şarkı dinletip bir hafta ara verip bir hafta sonra tekrar böyle bir gün içinde 10 dakika İngilizceye vakit ayırmak asla değil. Burada en önemli şey istikrar ve süreklilik. Siz sürekli devam etmezseniz bu duruma ne yazık ki çok verimli olmayacak. O yüzden biz eğitmenler istiyoruz ki süreklilik olsun. Yani siz bir gün yarım saat İngilizceye vakit ayırıp bir hafta ara vermektense her gün 5'er dakika vakit ayırıp hiç ara vermeksizin bu sürece devam etmenizi öneriyoruz. Videonun başında da dediğim gibi hiç İngilizce bilmeden de bu süreci yönetebilirsiniz. Peki bunu nasıl yapabilirsiniz? Burada ne yazık ki hiç İngilizce bilmediğiniz için kesinlikle profesyonel bir desteğe ihtiyacınız olmalı. Ben de biliyorsunuz bu işimde çocukları çift dil yetiştirmeniz için sizlere yardım ediyorum. İngilizce Ebeveyn Danışmanlığı Sistemi denen bir program kurdum ve bu programda çocuğunuzla beraber her gün ne yapmanız gerektiğini size sistem üzerinden gösteriyorum. Her gün kullanacağınız cümleler, her gün okuyacağınız kitaplar, dinleyeceğiniz şarkılar, izleyeceğiniz çizgi filmler sistem üzerinden size her gün panelde açılıyor. Ayrıca her ay için size 2 tane İngilizce hikaye kitabı gönderiyorum ki çocuğunuz somut bir şeylere de dokunup görebilsin. Böylece çocuğunuz sistematik ve düzenli bir şekilde İngilizceye maruz kaldığından emin olun çok kısa sürede İngilizce öğrenmeye artık başlıyor. Eğer siz de profesyonel bir desteğe ihtiyaç duyuyorsanız ve çocuğunuzu çift dille yetiştirmek istiyorsanız İngilizce Ebeveyn Danışmanlığı programıma göz atabilirsiniz.
Yine programla ilgili tüm detayları açıklama kısmındaki linkte bulabilirsiniz. Orada hepsini paylaşacağım. Eğer buraya kadar geldiyseniz izlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi bu kanalda size çok fazla çift dilli çocuk yetiştirme ile alakalı cümleler sunacağım. Çok fazla bilgiler sunacağım. Hatta bazen neler dinlemelisiniz, neler yapmalısınız, hangi çizgi filmleri izlemelisiniz, hangi şarkıları dinlemelisiniz, hangi cümleleri kullanmalısınız, bunlardan da bahsedeceğim. Daha fazla çift dilli çocuk yetiştirme üzerine bilgi almak için Instagram üzerinden de beni takip etmeyi, kanalıma abone olmayı ve güzel yorumlar bırakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.